Selam, bugün yemek tarifi var. Hemen şuradan seçiyorum. Bir tane mısır adam. Bir tane elma adam. Elma adamın birazını alacağız sadece. İş mısırları, biraz da mısır, normal mısır. Buralarda da iki tane de normal mısır. Ve sonra az keskin olan bir tane şey alın. Testereyi sonra deneriz. Allah gitti. Ya her yer pislendi. Ay şuraya bacak gelmiş. Neyse sadece şunu alıyoruz. Sonra şuradan sticky bombayı seçiyoruz. Ama şuradan bir yere sabitliyoruz. Bu ne? Kafasına sabitledim. Ee, yanması gerekiyordu. Ne oldu lan? Ya yemek ta buraya uçmuş. Güvenli bir alan lazım bize.
Şimdi mısırımızı seçelim. Güvenli alan şuradan yapılıyordu. Ya ben aşağı gidiyorum ya. Ya ben aşağı gidiyorum. Evet tamam. Böyle ama pek işe yarayacağını sanmıyorum. Şurada. Aa. Ay. Tamam, sadece mısırla yapalım. Çok mu düz alan gerek sanki? Sakın çarpma. Tamam. O kadar küçük ne ya? Ya niye küçüldü? Neyse bari şey de. E daha demin çok büyüktü. Ya nereye geldik ya? Ya ben başka ya senin çekilin, baştan yapıyoruz ya. Gidin. Şimdi evet bu duvar yıkım. İlla bizim taktiklerle diyorsun.
Patlamada o kadar da şey olmaz ya. Uçmaz değil mi yine? Evet. Umarım ilk de patlar. İlk de yanar. Bak düşme ya abi, küçücük. O kadar mı sağlamdı? Hemen yok oldu. Bir sonrakinde patlar, tamam. Gider. Ya bir ya şansa bak. Hemen patladı. Ya ben senin ya. Ama tamam, dayanırsın dayanırsın. Tamam. Hadi. Mısır ne dayanıklı ya, kafasından bir şey olmuyor. İlla buradan yapacağız diyorsun. Tamam. Mısır patlıyor. Mük. Aa, lan o düzeldi mi? Neyse boş verin. Bu bomba bayağı güçlü. Aa, tamam. Bunun uçlarıyla yemek yapabiliriz. Umarım sönmez hemen. Hemen şuraya mısırımızı koyalım. Tamam, o kadar da geç sönmüyor. Hızlı sönmüyor yani. Ya yanlış. Heh, tamam. Burada. Önlemimi aldım. Ve mısır tarafına. Allah hemen yandı. Evet, yemeğiniz hayırlı olsun. Ulan. Mük. Hala hayatta mı?
Bir daha yaparsın. Bu sefer G G. G G değil. G G. Tam üstünde durursa. Oha, hemen yere. Ya gitti ya. Tamam, biz bunu, bunu suya götürsem ne olur? Ucundan bir sokacağım. Sallanma. Hadi. Saf. Hemen değiştin sen de. Yeni bir düz alan. Tamam, burası olur. Neyse, birazdan kapatırız zaten. Dur, ilk şey koymayalım. Bomba. Hop. İki tane patlatalım. Burada su. Bir daha, bir tane daha. Bu sefer mi? Bir sürü. Ya koca şeyin üstüne. Isınması gitti ya. Neyse, biz yemeğimizi pişirelim. Şöyle tohumlarımızı atalım. Bak patlıyor, gördünüz mü? Patlıyor. Bunun neyse, bu oyun güzelmiş. Biz bununla bol bol video çekiyoruz. Ve bay bay.